Nereye kayboldun kız? Şükran. Beyza'yı mı arıyorsun? Odasında odasında.
Abi
<laughs> Karanlık, yüzün çıkmıyor ki.
şey.
Aa, Emine de yüzünü saklıyor. Niye Emine?
Hadi görüşürüz.
Aa, oldu, görüşürüz.
Acaba bir şey unuttun mu?
Ne?
Acaba bir şey unuttun mu?
Vallahi bilmiyorum. Hadi çöz. Bas da oradan in. En iyisini Beyza yapıyor. Görüşürüz. Çöz. Uçtu kızlar. Ay şu çamaşırlar da bir kurusaydı. İki makine attım. Birini astım, biri de yıkanıyor. Uçtu kızlar. Gidiyorlar. Evlerden görünmüyor ki. Emine gidiyor önden. Maşallah maşallah. Allah korusun. Bir haftası gitti Emine'nin. Kaldı iki haftası. İki hafta sonra o da gidiyor. Ayın otuzunda Songül geliyor. Bilmiyorum Hatice gelir mi gelmez mi? O belli değil, büyük kız.